Bliss. Greg'in hayatı pek de yolunda gitmiyordur. Eşinden boşanmış, işinden kovulmuş, çocuğunu boşlamış filan derken sokaklarda yaşayan Isabel adında bir kadınla tanışır.
I don't know if it's real, but it has a feeling, and the feeling's real.
Kadının hayat görüşü biraz gariptir. Tamamen bir simülasyonun içerisinde yaşadığını düşünen kadın zamanla bu düşünceyi Greg'e de inandırır. Neyin gerçek, neyin simülasyon olduğunu karıştıran Greg inanılmaz bir boşluğun içerisine düşer. Hayata tutunmasını sağlayacak tek şey kızıyken ona karşı olan duygularını da kaybedecek midir? Owen Wilson ve Salma Hayek başrolde. Salma Hayek bayağı yaşlanmış. Amazon Prime'ın yapımcılığını yaptığı filmin konusu ilgi çekici gibi görünse de çok da iyi işlenememiş bence. Ha, izlenir mi? Yoklukta evet. Fakat benim filme puanım 6.
One of these days, you're going to have to choose.
İyi seyirler.